Mayday, mayday! Requesting refreshments!
Arkadaşlar var mı sıkıntı? Sıkıntı var mı? Valla bilmiyorum, yayın kesildi bir anda. Ben de geri açtım yani, bir şey yok. Yayın kesildi bir anda, geri açtım ben de. Tamamdır. Ya ben niye böyle yapıyorum ki? üçe üç savaş yapsak ya, savaş topu. Bu hangisi? Tamam, bu güzelmiş. En güzeli bu. Sıkıntı yok ya. Hadi hazır verelim, başlayalım. Esra kimi izliyorsun? Hadi. Bana zaten bir dünya rozet aldırdınız ya. Esra hadi hazır ver Esra. Kimi izliyorsun Esra? Ben hemen karakteri seçeyim de. Hadi ama hadi ama hadi. Esra başlasana Esra. Ya kimi izliyor bu ya? Ay ay. La bir başlayamadık ya. Vallahi var ya. Bir dakika. Hemen ona ben bir... Esra kimi izliyorsun? Yayın şimdi düzgün değil mi? Sıkıntı yok. Hadi ya. Esra kimi izliyorsun Esra? Hah geldi. Ben hazırım hadi. Niye ya? <laughs> Sıkıntı yok. Yok kanka. Gaming. Sıkıntı yok kanka. Oha oha. Sakin olun.
Gaming abone ol olmadıysan kanka abone olursan sevinirim ya. Sana zahmet. Yok yok yok. Hayda. Ultiyi tam zamansız attım. <clears throat> Ya Allah'ım, mermi tam zamanında bitiyor bunun da ya. Hadi gol gelir mi? Ben yokum. Parçalayıcı. Harikasın. <laughs> Vallahi yedik zaten, durdum. <laughs> Kanka sen niye şey seçtin ya? Gözünü seveyim. <laughs> Sen niye bul seçtin? İki bul hiç gitmedi Bertan. Dur dur bekle. Şöyle bir şey yapalım. Hadi hazır verin bakalım. <laughs> Niye, ne oldu ki? Ya bir şey olmaz kanka ya. Bir şey olmaz kanka. Burada zevkini oynuyoruz zaten. Haksızlığı maksızlığı yok yani. Ha, dostluk maçı yapıyoruz. Sıkıntı yok. Aynen, biri bendim. <laughs> Ya Bertan hapı yuttuk. Bertan niye benimle aynı karakteri seçiyorsun ya? Of Bertan of. Sağlam düştük. Ya Bertan benimle aynı karakteri neden seçiyorsun? Benimle aynı karakteri seçersen yeniliriz. Kanka e, bulun biri bendim.
Evet. Niye oynayamıyorsun Kasım? Nereye gittin? Oha. <laughs> Oha, nereye takıldım ben? Yavaş gelin yavaş. <laughs> Vay vay vay, parçalayıcı. Ya Bertan, benle aynı şeyi seçme. Benle aynı karakteri seçme. Gözünü seveyim. Ya ne yapayım kanka? Bertan benle aynı karakteri seçiyor. Yapacak bir şey yok. Kasım burada mısın? Kasım burada mısın? Ya Bertan niye benle aynı karakteri seçiyorsun? Olmuyor ki öyle. Farklı farklı seçelim kanka. Vallahi farklı farklı seçelim. Saat kaç oldu? Saat üç oldu. Şimdi bir bakalım. Lan kimse de kalmamış ya. Hmm. Hmm, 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 hmm. Şimdi Kasım'ı alalım yanımıza da. Kasım üçe üç kaldık ya. Arkadaşlar yok mu yeni gelenlerden?
A gentle fan, a mighty wind.
Kaptan sen yazı bekliyorsun. Yok mu oynayacak? Kasım gelirsen dörde dört yaparız. Öyle mi Esra? Tamam. Kasım sen gelebiliyor musun benim yerime? iki dakika. Ben bir lavaboya gitsem. Olmaz mı? Gelir misin? Aa, gaming bizim her gün yayınımız var.
Kanka e, yani yanı sağ solu yok kanka yani. Hani ben de iyi oynuyorum diye değil. Aynen aynen. Kasım benim yerime gelsene. Ben çıkabiliyor muyum? Ben çıkarsam bozulur mu şey? Ee, parti bozulur mu? Takımdan ayrıl desem. Kasım benim yanıma bir gelsene. Benim yerime pardon. Benim yerime gel, ben bir lavaboya gidip geleyim. Tamam. İki dakika idare edin. Tamam mı? Ben bakıyorum yayından hadi. Ben geliyorum hemen. Kanka ben lavaboya gidip geleceğim. Geliyorum hemen. Kasım Ağa'nın yerime geliyorum ben. Tamam. Partiyi bozdunuz mu ya? Ya inanamıyorum ya. Ben geliyorum. Dur şöyle yazayım. Geliyorum birazdan. Tamamdır kanka. Geliyorum ben ya.